Rapimine geri balansa yeni disco pislik toz dumansa yeni DNA. Negatife atla atla dönsün pozitif sana katla katla yeni DNA. Beni beni bir kez hatta beni bin kez.
Bir tane bir de. Ananı sikeyim, gördün mü hareketi? Bu ne ananı sikeyim, bu oyun bozuk ha. Ananı sikeyim adamı. Ananı sikeyim bura ne böyle? Aa, bir daha de etmeyeceğim küfür.
Hep de bir şey diyeceğim. Küfür etmek bir yana hep de anneye, farkında mısın? Yani yani şey
oğlum hayır, böyle ağzıma nokta işareti gibi.
Evet normal bir küfür değil artık, ana bacı yani.
Ben ne diyorum? Benim de noktam ne amına koyayım diyorum. Yani
<laughs> sen ya oğlum böyle bir şey yok yok. Niye böyle bir şey ya? Allah Allah.
Bitti mi? Bitti mi bu eksen? Ha, bitmemiş hala. Kapatsana Kemal şu fotoğrafı
<laughs> Apple TV diyor. Oğlum bu çok kötü.
Ya.
Bunu bak bitirelim arkadaşlar. Bu ne küfürmüş oğlum bu böyle.
Oğlum
ananı sikeyim, oraya da
evet.
Bitirmeye çalışıyoruz.
Küfürü.
Maksimum amına koyayım diyorum.
Ben de bıraktım küfürü.
Ben vallahi bırakıyorum ha. Ananı sikeyim, herkese gösterdik herkese.
bak, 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 Yayını.
senin ananı sikeyim ya. Bak.
Da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. 3 lira 5 lira. Ya akşam olunca baktım bir ton para topladı. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal çapta yapmam lazım. Araştırdım. İnternette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynuyorsun. Millet de salak gibi seni izliyor. Bir de üstte para veriyor enayiler.
Beyler. Kuze senin oradalar sağdan, heyecan yapmadan. Ses kasmaya bak, ses kasmaya bak. Ses çıkarmayın, adam ses kassın. Geliyor, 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 ses kassın. Adam ses çıkarmayın. Gördün? İki orada, iki orada, iki orada. Kör oldu, kör oldu, onu vurdular. Kör oldu, öbürü vuracak, öbürü vuracak. Sen vur.
Daha da kalmadı.
Stres yaptım ya.
Kökle Kemal, kökle, kökle, kökle.
Neyi kökle? Piçe bak.
Yarrak.
Lan! İmdat, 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 imdat. İmdat, imdat.
Seni kurtardım, hadi neyse.
Kemal neredesin? Neredesin? Kardeşime can basmalıyımdı dostum.
Kardeşim gel, şey deliğin içindeyim, deliğin. Şeyin.
A'yı bıraktım bu arada. A'yı bıraktım, geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Bıçak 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 bıçak.
Laboratuvar B, laboratuvar B'ye gel.
Doda bıçak, doda bıçak, doda bıçak.
Kemal gel göster kendine. Kemal gel göster kendine. Aç.
Selamun aleyküm.
Burada Dodo'yu bıçaklayalım, Dodo'yu bıçaklayalım.
Şimdi oyun başlıyor aslında.
Kemal o oku gösterme. Hayır bunu sakın göster. Ya.
Bu arkaya şeyi düşüyor bu. Durun. Gel burada ağzına vereyim.
Sağ tıkla vur, sağ tıkla vur, sağ tıkla vur, Sağ tıkla.
Kes. Selamun aleyküm.
Ananı sikeyim kaç. Kemal kaç.
Gel bıçak.
Oğlum dalga geçiyorlar lan bizde.
Tamam.
Kemal sen de dalga geçiyorlar lan.
Yo ekoyduk oğlum, ondan saldım ki ekoyduk. Gel. Şimdi siktim belalarını.
Ha siktir, oyun dönüyor. Yok canım yok inşallah.
Kur sen kur sen kur sen kur sen.
Kur baba. Kur baba.
Buraya duvar Buraya duvar kursana.
Kur baba.
Buraya üstüne duvar kursana.
Kaç kere kurayım amına koyayım duvar.
Ananı sikerim!
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, verdim canım sana.
Bir düşman kaldı.
Kemal helal, iyisin. Çok iyi.
Ben şöyle
Gel gel. Şuraya silahını gelip G atarsan yeni silah veriyor bak, gel kardeşim.
Gel al.
At at at.
Siktir git lan.
Aa dur.
Bak lan burada yeni silah, yeni silah. Salak. Aşağı attın. Orospu çocuğu silah aşağı attın.
Ya bunu oynayalım bunu ya abi.
Görüş sağlıyorum.
Ananı sikerim, tingiterim öyle.
Çok oku. Çok oku.
Ananızı sikerim şimdi.
Drone gönderiliyor.
Oynadığın kol
Bu benden de buna ya. Bundan da bana F1'li. Hadi ya, bana da bundan ya. Bundan ya. Vallahi diyorum ben manyak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dostum.
Kardeşim gel, şey deliğin içindeyim, deliğin. Şeyin.
A'yı bıraktım bu arada. A'yı bıraktım, geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar bak bu yayından bu ok çıkmasın, gözünü seveyim bak.
Anladım.
Aynen.
Lütfen.
Tamam buradan çıkmaz. Biz Var sadece.
Dur bekle, hesaplıyorum. 90 45 derece 60 62 sekme 1.
Klip almasınlar.
Bu arada net ghostlar.
6, 2.
Net ghostlar.
Tamam.
Bak 5 kişi tutacaklar burayı. İzle.
Tamam okey.
Dur Kemal okunu atsın be.
Görüş sağlıyorum.
Geçin. Platta mı? Radiant da Okan abi. Ya sikmeyin beni şimdi. Öyle bir lig yoktur. Şimdi ben burada... Ne demek lan Radiant? Demir işte. Demir de. Tamam, Demir oynuyor. Şükrü Şentürk zaten. Bu adam da koç. Bu adam da psikoloji. Bu psikolojik ben yener zaten. Kemalcan Parlak herhalde herhangi bir insana bir anlatma ihtiyacı... Ne lan?
Geldi Kemal solunda hemen.
Kes.
Sola ışınlandı ışınlandı.
Görüş sağlıyorum.
Lan kafasına saplamışsın ya sen oku yürü.
Oku vurdum kafasına, gördün mü? Geziyor oklar.
Bu öldürmesi lazımdı o play.
Ananın amını kullanıyorum o yüzden gözlerim.
Ya baba böyle şeyleri koyuyorsunuz ya. Bunda ne kadar bu yayınlarda komik, eğlenceli, edepli şeyler de oluyor. Şakalar da oluyor. Siz niye hep böyle edepsiz edepsiz? Millet de sanıyor ki sonra hep küfür, hep küfür, hep şey. Millet de böyle.